Creeper'larla dolu bir oda. Bakalım o odadan sağ çıkabilecek misiniz?
Şimdi sen Creeper gibi göründün. Hadi bakalım deneyelim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bakalım gel lan. Gel lan buraya. Allah patlıyor, şaka yaptım.
Çık.
Aa!
Abi çık. İnşallah patlamayız. Haydi bismillah.
Oğlum patlıyor.
Açma.
Açayım mı?
Açma. Lay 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 lay. Ah, ah, lan aman tanrım. Rüyada mıyım? Kaç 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 kaç. Abi. İlayda. Creeper kafası gördüm. Creeper. Anneciğim. Arkadaşlar ben kesin rüyadayım. Bunlar kabus. Bunlar gerçek olamaz. Olamaz bunlar. Kaan. İlayda. Abi. İlayda.
Efe abiş değil mi o?
Evet, Efe'nin sesi geliyor. Bir gidip bakalım ne olmuş ya.
Abiş ne yapıyor bu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Abiciğim öldün mü? Maymun İlayda. Sana hep yakışır her şey. Bu da yakışmıyor.
Efe?
Abiş.
Oğlum <laughs> sen ne yapıyorsun burada? Bir dakika. Lan.
Allah.
Orada Kaan yazıyor. Creeper kafası var. Burada da İlayda yazıyor. Oh geç geber geç geber.
Amin.
Vallahi bunlar nereden çıkmış böyle ya? Sen bizi yoksa öldün mü sandın?
Allah İlayda'nın yüzüne hapşırdım.
Oh vallahi çok yaş. Hasta mı oldun yine ya? Oha ama yeter ki. <laughs> Yeter. Aa aşağıda devam ediyor bakın. Ya İlayda çıkarsana şu kafayı.
Ya kafamda kaldı, kafamda kaldı, kaldı böyle çıkart.
Vallahi. <laughs> Nasıl kafanda kaldı? Dur çekiyorum.
Çek çek. Yeter ya.
Oha. <laughs> Ya abdest aldırdı bize ya.
Ölüm olmaya çalışıyor.
Neyse şunları gelin bakalım takip edelim. Bunlar neymiş böyle ya? Bakalım.
Ben de merak ettim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oğlum düz yol varken neden camı kırıyorsun?
Öyle daha rahat oldu.
Baksanıza bu creeper kafaları bir yere doğru gidiyor ama. Bir dakika bunu ben de bir takacağım. Vallahi creeper style oldum. Nasıl ama?
Bayağı iyi.
Buradan gidiyor, buradan gidiyor.
Geliyorum.
Bak.
Oha kocaman bir bina var lan orada.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ben gidiyorum, görüşürüz.
Ne oldu?
Korktum.
Korktun mu? Gel gel, ben dostum dost, düşman değilim.
Yemin et.
Vallahi bugün sizinle bir challenge yapacağız.
Allah çarpsın de. Allah çarpsın de.
Allah çarpsın.
Tamam.
Biz ne challenge yapacağız ki?
Bakın sizin bu şehirde en güçlü savaşçılar olduğunuzu duydum.
Yani doğru.
Başka savaşçı yok zaten. Kral.
O zaman size bir meydan okuyorum. Eğer bu challenge'ı başarıyla tamamlayabilirseniz size büyük bir ödül vereceğim.
Oha.
Tamam ben o zaman bu challenge'a varım yani. Peki ne yapıyoruz?
Bu odanın içinde benim Creeper ordum var. Creeper'larla dolu bir oda. Bakalım o odadan sağ çıkabilecek misiniz? <laughs>
Vallahi bence çıkarız yani. Oğlum hepiniz de giymişsiniz maskeyi. Şu maskeyi bırakın ya. Vallahi bak. Aha bakalım. Buradan şey çıktı. Deri set çıktı. Evet. Şu an deri setle başlıyoruz. Hani ilk başta kolay olması gerekiyordu.
Vaa.
Vallahi neyse hadi bakalım.
İnşallah patlamayız. Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Efe gel patlıyor. Oh dur patlama patlama sakin ol. Gelin lan oğlum patlıyor. Patladı. Allah! Lan.
Oğlum patlayarak birbirlerini öldürdüler zaten. O bu.
<laughs> İlayda yattı üstüne.
<laughs>
<laughs>
Ya İlayda'yı oraya attı ya. Allah Allah. İlayda şimdi eğlendi mi?
Evet.
Ulan Efe, ama bu bizim işimize gelmedi. İki kişi kaldık, daha zor olacak.
Abi işte ne olacak ya? İlayda'da zaten daha zor olacaktı. İlayda star oluyorlar. Aa abi gel.
Aha yukarıda sandık var. Bakayım. Lan tamam. Oo, altın sete yükseldik ve yayımız da var artık. Güzel.
Bala bala Prada kızlar bana hasta.
Evet, Efe yine eksik olmadı, şarkı söylüyor. Yani arkadaşlar ilk başta 3 tane Creeper'la savaştık ama hiç bu kadar zor olacağını beklemiyordum. Daha çok birbirlerini patlatarak öldüler ama olsun. Efe hazır mısın sıradakine?
Azim.
Hadi bakalım. Aç bakalım. Allah, şimdiden gelmişler. Hop Efe.
Abi dur. Aa birbirlerine patlatırdım bak şimdi.
Hop.
Bak bak bak.
Hop. Hadi. Küçük.
Bekle oh.
Oğlum lan dur, vurma vurma.
Oh.
Aa!
Oh.
Lan.
Aa, bir daha öldüm.
Lan sen nereden geldin, tekrar gitti.
Ya bu çocuk var ya yemin ederim. Aa tabela kırıldı abi şurada.
Tabelam ne yazıyordu ki orada?
Ne bileyim.
Allah, neyse, ne yazdığını göremeyeceğiz.
Aa setler.
Dur bakalım.
Aha.
Oha, zincir sete yükseldik.
Abi.
Lan dur.
Lan.
Oo, lan oğlum ne oluyor? Bunlar nereden çıktı?
Selamünaleyküm, ben geldim.
Aleykümselam. Sen nereden geldin?
Abi bir şey diyeceğim.
Joker hakkım vardı, onu kullandım.
Abi
Joker hakkın mı vardı?
Evet.
zincir altından daha kötü değil mi?
Yok, zincir set daha güçlü.
Ha.
Bak mesela altın kılıç 4 vururken taş kılıç 5 vuruyor mesela, en basit örneği.
Ha. Tamam deneyeyim şöyle.
Oğlum yapma <laughs> yapma kardeşine, yapma öyle.
Açıyorum.
Bir dakika, canımız bir dolsun öyle girelim. Yapma yapma yapma.
Aa, doğru doğru. Kapat kapat kapat.
Kapat kapat.
Abi şarkısızlık var. Beni gitti Creeper'ların üstüne attım spoiler.
İleride bak geç şuraya ileriye. Bak.
Lan na bir dakika, zehir iksiri mi buldun sen?
Ya bak işte.
Ha doğru.
Evet bana vermişlerdi.
İleride gel sana da atayım. Ama birbirinize atmayın. Onları creeper'lara kullanın, tamam mı?
Creeper'a mı kullanacaktık? Ben İlayda'ya kullanacağız zannettim.
Öldüm öldüm, bir canım kaldı.
Ya yok yok. Creeper'lara atacaksınız.
İlayda niye almadın buradakileri? Alsana şunları bak al.
Yani burada kaç tane creeper'la savaştık?
Şuradan. Abi burada 6 ve 3, 6, 12.
6.
Bu sefer 12.
Bana 7 gibi geldi. İlk başta 3, burada 7. Neyse hadi bakalım buradan acaba kaç tane çıkacak. Bekle bekle, girme girme, zehir atacağım. Zehir atacağım. Hop yan bakalım. Hepsi zehirleşti.
İlayda sen de at. Lan buraya
O patlıyor,
Atamadım abi.
Creeper. Bekle bak şimdi izle.
patlayacak patlayacak. Oğlum.
İzle bam.
Oğlum.
Bam.
Lan.
Bam. Bam.
Oha oha, dön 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 dön. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Oğlum dur, uzaktan uzaktan hadi. Hadi hadi bakalım, gel lan. Gel lan buraya. Allah patlıyor, şaka yaptım. Şaka yaptım. Dostuz. Arkadaşlar patlıyor ama bloklar kırılmıyor. Hop gel buraya. Aa! Lan.
Ne olur gelin, kurban olayım gelin. Hepsi bana gelsin ne olur, kurban olayım gelin.
Yemin et. Bakayım.
Hepsi bana
<laughs> Şuna bak Efe. Lan patlıyor.
Oğlum.
Hepsine zehir attım. Hepsine zehir attım.
Aferin, geliyor. Tamam, biri gitti. Arkadaşlar. Aa, okum bitti. Okum bitti.
Al.
Benim bitmedi. Çık.
Aa!
Abi çık.
Benim de.
Aa, bam. Bam. Bam.
Geliyor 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 geliyor.
Bam.
Gelme lan.
Hı.
Aa!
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 Hayır ileride öldü.
<laughs>
Ya vallahi beceriksiz ya.
Ya İlayda nasıl? Sen bir de yukarı çıkmışsın, korumuşsun kendini ya.
Aha. Demir.
Aha.
Ya bir kalbim vardı ya. Böyle olmamalıydı.
Bu sefer arkadaşlar setimiz daha güçlendi ve yayımız alevden ok atıyor. Süper ve okumuz da var artık.
64 tane ok.
Ulan İlayda var ya, kaçıncı valla başarısız oldun ha. Bu sefer de gidersen ödülü seninle paylaşmayacağız.
Ya abi bana zehir attı diye canım bir kalmıştı. Ne yapayım? Aşağı düştüm öldüm.
Ya aynen aynen.
Neyse gel şunu al bak.
Aynen.
Canınız azaldığınızda şunu kullan, tamam mı? Yenilenme iksiri. Bu canınızı arttıracak.
Nerede o? Ha tamam varmış.
Hadi hazır mısınız bakalım sıradakine?
Hazırız.
Aha.
Değiliz.
Buranın kapısı yok. Ve Creeper da yok.
Oy!
Bir dakika, burada kitap çıktı ve elmas set. Oğlum bana da bırakın lan, hepsini aldınız.
Ya bak göğsü bir aldı.
Tebrikler, buraya kadar gelebilmeniz büyük başarı ama şimdi zor mücadele başlıyor. Bunlara ihtiyacı olacak. Tabii ihtiyacım olacak da siz aldınız. Şunları bir alayım ben. Şöyle.
Al abi.
Ya arkanda arkanda.
Tamam. Full elmas set olduk arkadaşlar. Daha ne kadar zor olabilir ki?
Abi al şunu.
Bakalım. Oo, elmas kılıcımız da büyülü şu an. Çok iyi, çok iyi. Bakalım.
Bala baba Prada kızlar bana hasta.
Başka bir şey kalmadı. Şu oku da aldım.
Abi bence ben şu taktiği yaparsam Creeper'lar bana saldıramaz.
Şimdi sen Creeper gibi göründün. Hadi bakalım deneyelim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Vallahi buraya kadar fena gelmedik ha. Bütün Creeper'ları yendik.
Evet abi biz geldik bu da ölüp durdu.
<laughs> Evet, İlayda birazcık şanssızdı ama olsun.
Yani evet.
Creeper sayısı soru işareti. Allah.
Bakmayın. Bakmayın buradaki gözüküyor çok sıkıntı.
Birazcık sıkıntı. Evet şu. Evet, bakalım yapabilecek miyiz?
Boyum yetmiyor, boyum yetmiyor.
Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar? Burası en zor yer herhalde.
Bakayım.
Açıyorum.
Hey, açma.
Açayım mı?
Açma. Hadi geri dönelim.
Geri dönelim hadi bakalım. Geri dönelim. Evet, dönemiyoruz. Efe uğraşma uğraşma. Burada sıkışıp kaldık. Mecbur oraya geçmemiz lazım.
İlayda girsin o zaman önden. Hadi İlayda koş.
He.
Ya kaçmaya çalışıyor.
Hadi İlayda içeri gir, içeri gir.
Bakın.
Hadi sen de gir.
Yok. Ölmezsiniz.
Biz kimiz? Biz kimiz?
İlayda Efe Kaan, Efe maymun.
Ben ailesi.
Ya hayır. Style savaşçılarıyız. Hadi bakalım. Style ailesi olarak yapabiliriz. 3.
Hayır, say savaşçıları maymun savaş.
Ya hadi hadi. 3, 2, 1. Girdim. Elmas setimiz var bu sefer. Daha sağlamız. Abo.
Hayır.
Dur dur dur. Birbirlerini patlatsınlar. O taktiği yapalım.
Abi. Abi içeride.
İlayda dikkat et. Dikkat et. Seni de kaybetmeyelim tekrar. Allah kaç taneler. Lan yanıyorum. Yanıyorum. Oğlum. Al lan sana.
Al bakalım, yan bakalım şöyle, yan bakalım.
Ana! Abiş.
Sen yan.
Abiş abiş. Dur dur. Vurma vurma.
Ne oldu?
Ya küsmüştü o. Saldırmıyordu bize.
Efe düşman bitti. <laughs> Efe bizi okluyor.
Ha ben gözüm kapalı sıkıyorum da.
Ya Allah'ım ya.
Aha burada bir kapı daha var.
O şaka maka harbiden yendik lan creeper'ları. Bayağı fazlaydılar ama.
Açıyorum kapıyı.
Bekle, açma. Her an her şey çıkabilir. Bakın bir kapı daha varsa en kötüleri olabilir. Hazır mısınız?
Rahatladınız mı?
Hazırız.
Vallahi rahatladım. Dur ben de atayım, gel. Oh ah, mis mis.
Sen de at maymun.
Bende yok.
Ya sen kardeşe niye maymun diyorsun ya? Yazık değil mi?
E maymun çünkü.
Bak yazık değil mi? Şunun tipe mi bak ya? <laughs> Ya oğlum. Neyse.
<laughs>
3, 2, giriyoruz bakalım. Lan.
Lan!
Oğlum üstümdeki setler, kılıçlar hepsi gitti.
Of ya.
Lan. Al işte bak. <laughs> Ya toprak kazdı kaçıyor.
Abi bak gel şurada şöyle eğil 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 bak şöyle eğil.
Nereye gidiyorsun ya? Tamam. Oğlum. <laughs> Ya. Şu an kazandık mı? Bittim yani.
Her şey daha yeni başlıyor.
Nasıl yani? Sen nasıl bir anda buraya geldin? Neyse konumuz bu değil de. Şimdi ne olacak?
Evinize gidip bir bakın isterseniz. <laughs>
Bir dakika. O tahmin ettiğim şey değil değil mi? Lütfen olmasın. Lütfen evimi creeper'larla doldurmadım de.
Bilmiyorum, sürpriz, gidin de görün.
Lan! Kaç.
Evimiz patlayacak. Öldürürüm oğlum seni. Haydi lan, haydi lan, haydi lan, haydi lan.
Oğlum gel lan buraya, gel lan buraya.
Abi bana saldırmanız hiçbir şey değiştirmeyecek.
Sen evimizi patlatmaya çalışıyorsun. Hain, hain. Hain, hain.
Ulan ölmüyor da. Oğlum setimiz yok ki. Aa ben dışarı düştüm.
Aha.
Helal lan size. Vallahi yendiniz onu. Kapı mapı açıyor, ne oluyor? Siz açmadınız değil mi?
Yok abi ona bastı yanlışlıkla.
Neyse gidelim bakalım evde ne olmuş acaba ya? Ya var ya bak. Kesin arkadaşlar creeper'larla falan doldurdu. Ama şey de olabilir. Belki bize hazine falan da bırakmış olabilir yani.
Ya abi bırak bu işleri. Bunların hepsi yalan dolan ya.
Vallahi bilmiyorum. Gidip bakacağız, göreceğiz yani.
Valla baba Prada.
Çünkü kazanırsanız ödül var demişti yani.
Güzel bana. Abi yalan o yalan ya. Allah.
Al işte.
Aa!
Ay gel.
Ya bir kere de iyi bir şey olsun ya. Şuraya bak.
Girme. Açma.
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 Kapat kapat. Lan evimiz creeper'larla doldu.
Baba.
Oğlum niye açıyorsun? Eşşoğlu beş kulak patlamasını mı istiyorsun evin?
Hayır olamaz. Patlamayın lütfen, patlamayın.
Abi her zaman evi ben pattırdım. Artık bu sefer creeper'lar patlatacak.
Bir dakika. Style bebek. Style bebek evin içindeydi.
A
Ay.
PlayStation'da.
Hayır olamaz.
Ne olur kurtar bizi babiş. Lütfen kurtar.
Aşkım yardım et. Öldürecekler. <laughs>
Ya tamam tamam, merak etmeyin, size yardım edeceğim de.
Kaan, ölmek istemiyorum aşkım. Oğlumla öleceğiz.
Tamam tamam, merak etmeyin, sizi kurtaracağız, sizi kurtaracağız. Arkadaşlar şu an ne yapacağız ya?
Allah.
Eve girersek bunlar patlar.
Evi patlatırlar.
Vay başımıza gelenler.
Ev patlarsa bebek style tehlikede olur.
Ne yapacağız?
Ay, of, ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar bize yardım etmek istiyorsanız kanala abone olup video like atarsanız arkadaşlar bize güç vermiş olursunuz. Ve hep beraber belki bu creeper'ları yenebiliriz. Nasıl bilmiyorum ama yenebiliriz yani. Hadi bakalım arkadaşlar. O uçak neydi? Uçakla eve gireceğim deme sakın bana.
Evet, uçakla geleceğim. Onları kurtaracağım, kaçacağım.
Al işte. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay.